Üs yapacağız. Vatan yok, millet yok, ülke yok. Ve Arapların ağzını sulandıracakları bir yer var. Evet, şimdi bekliyorum.
Siz sürekli Türk kavmi, Türk kavmi diye e, sesleniyorsunuz. Ama Ertuğrul Özkök geçtiğimiz hafta Türkler bir ırk mıdır diye bir yazı yazdı. E, burada da Türklük kavramı utanılacak değil, övünülecek bir kavramdır örneğini verdi. E, ve dedi ki Yunanistan'ın en birleştirici kavramı Grace değil, yani Yunanlılıktır. Ama Yunanistan'da kimse çıkıp bunu ırkçı bir kavram olduğunu iddia edemez dedi. Ve e, Kabalcı yayınlarından çıkan bir kitaba atıfta bulundu. Türklerin Tarihi isimli. E, orada da bir saptamaya dikkat çekti. Türklerin damarlarında eski Türk kanından elmacık kemiklerini çıkık ve gözlerini çekik yapan o kandan daha çok yabancı, Moğol, Çinli, İranlı, Yunanlı, Kafkas, Rus, Afrikalı kanı akmaktadır dedi Ertuğrul Özkök ve sonunda da e, şöyle bağladı. Türklerin tarihine baktığımız zaman ırkçı denebilecek bir rejim egemen olduğu hiçbir döneme rastlamıyoruz. Daha da ilginci P K K terörün en kanlı günlerinde bile şehirlerde Kürtlerin evleri işaretlenip saldırı yapılmadı. Öyleyse gelin bu sorunun cevabını çok gerçekçi ve tam zamanda tartışalım diyerek Türklerin bir ırk olup olmadığı konusunda bir tartışma başlatmaya çalıştı geçtiğimiz hafta. Ee, buna ne diyeceksiniz?
Ah.
Sizin buna söyleyecek çok sözünüz olduğunu tahmin ediyorum.
Günaydın. Böyle değil de senin gazetenin başında niye Türkiye Türklerindir diye var? Sizden daha yeni mi öğrendiniz bunu? Palikaryalar diye yayını yapan altı yedi Eylül'ü altı yedi Eylül'ü hazırlayan o değil mi? Ne yapalım? Ertuğrul hak etti. Ertuğrul hak etti.
altı yedi Eylül'ü Ertuğrul Özkök mü hazırladı?
Hayır, hürriyet.
Hürriyet mi hazırladı yoksa
Hürriyet. Bunda hiçbir kuşkumuz yok. Yeni kitabımızı okurlar.
Gökşin Sipahinoğlu'nun İstanbul Ekspresi mi?
Hayır, hürriyet. Hikmet Bil Türk kültüründe oradaydı. Hiçbir kuşkumuz yok. Kitabını da hazırlıyoruz. İzin verir misiniz? Bir başyazı okuyayım Hürriyet'ten. Ertuğrul, tamam.
Buyurun, buyurun.
İzin verirseniz. Birazdan göstereceğim tarihini. Bu, bu gazeteyi çıkarttığım günden beri Hürriyet'in muvaffakiyetini çekemeyenler aleyhimde sinsi bir propaganda başladılar. Sözde bu gazeteyi Yahudi sermayesiyle çıkarıyormuşum.
Bu çirkin ve devam ediyor. Şunun tarihini okur musunuz?
bin dokuz yüz kırk dokuz on bir Aralık. Yani kurulduktan bir buçuk sene sonra olmuş oluyor değil mi?
Evet. Kim?
Sedat Simavi kurucusu.
Demek ki, demek ki Hürriyet gazetesi çıktığı zaman bu memlekette siz bir Yahudi gazetesi çıkartıyorsunuz. Siz Yahudiler için bunu yapıyorsunuz demiş ve başyazarı da
Cevap vermiş.
cevap vermiş. Bu cevap ikna edici olmadı. Şimdi vaktimiz varsa biraz ayağa, ayağa kalkmadan ha, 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 ha.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ey kavmi Türk, siz İstiklal Marşı'nızı okur musunuz? Bakın, İstiklal Marşı'nda, burada Türklerin İstiklal Marşı'nda Türk sözcüğü geçmez. Türklerin İstiklal Marşı'nda Allah sözcüğü geçmez. Türklerin İstiklal Marşı'nda Müslüman sözcüğü de yok. İslam sözcüğü de yok. Bu kadar duruyorum. Bu önemli bir konudur. Bunu İsmet Özel bir okusun. Şair olarak, şiir olarak İstiklal Marşı Derneği kurmuş. Tebriklerimle. Ondan sonra ama bunları okusun bir de benim gözümle.